Yahu o şerefsizlerin yüzünden benim Tuncay kardeşim ameliyat masasına sağlam kalkacak mı kalkamayacak mı o belli değil. Yok arkadaş yok, bu iş çok uzadı. Ya illa aramızdan birinin mi ölmesi gerekiyor onların mahalleden çekip gitmesi için? Zaten Çelik komutan da bir şey yaptı yok. Aa çıktı. Çıktı çıktı. Tuncay yavaş. <laughs> Tuncay. Tuncay. Tuncay'ım.
Hep istediğim şeydi biliyor musun? Yargıtay savcısı olacağım. Ankara'ya gideceğim. Sıfırdan bir hayat kuracağım kendime. Buradan, İstanbul'dan, geçmişte yaşadığım her şeyden kaçacağım, kurtulacağım. Sonra sen geldin ama. Zafer, sen benim hayatıma girmedin sadece. Benim hayatım oldun sen. Artık önceki gibi değil. Artık kurduğum hayallerin hepsinde sen de varsın. Yani hiç beklemediğim bir zamanda geldi bu haber. Ben ne yapacağımı bilemedim. Anlatamadım. Söyleyemedim yani. Nasıl söyleyeceğimi bilemedim. Seni biliyorum çünkü. Kardeşlerinle olan bağını biliyorum. Sizin kökleriniz bağlanmış birbirine. Birbirinizden ayrı yaşayamazsınız. Görüyorum, biliyorum. Ben gidiyorum diyemedim sana. Nasıl diyeyim? Benimle gel demek istedim. Onu da diyemedim. Kızdım kendime. Bencilsin Sare dedim. Bencillik ediyorsun şu anda. Ne yapacaksın? Kardeşlerinden ayıracak mısın Zafer'i? Öyle arada sıkıştım işte.
Ama bugün sen orada kızıp kolunu çekip gidince, öyle kırgın bakınca bana, ben anladım Zafer. Ben senden ayrı kalınca benim nefesim kesiliyor. Yapamıyorum. O yüzden öyle işte. Benimle gel verdim. Benimle gel Zafer. Bırakma beni.
Sare, beni kardeşlerimden başka kimse sevmedi. Vallahi sevmedi. Düştüğümde, üzüldüğümde, ağladığımda hep onlar vardı benim yanımda. Biz birlikte üzüldük. Biz birlikte aç kaldık. Doğru. Ben onlarsız yapamam.
Biliyorum. Biliyorum Zafer.
Ama ben sensiz de yapamam kızım. Lan ben seni çok seviyorum lan. Vallahi çok seviyorum. Bir erkek bir kadını ancak bu kadar güzel sevebilir Sare.
Ne yapacağız biz?
Bekleyelim. Düşünelim.
Şimdi ben onlara gidip bir şey söyleyemem. Onların kafasında bir tane dert var.
Tamam. Tamam.
Ya ben seni çok seviyorum Sare.